Bugün sizlerle birlikte e, bilim, yani bazı yerleri gezeceğiz. E, bilen arkadaşlarımız varsa da bilmeyen arkadaşlarımıza öğretirim. Şimdi burada drift yapmayı seven arkadaşlarımız için burada burada drift alanı var. Burada çok güzel kayabiliyorsun. Evet, tam burası bu kadar da. Sonra süpermarket var. Ve bir yer daha var. Oraya gidelim hemen. Bu arada arkadaşlar diyorum ben. Bir dahaki videoda B M W sekiz mi? Lamborghini mi? McLaren mı? Ferrari mi? Hangi diğer videoda seçelim. Arkadaşlar burada da otopark var. Gerçekten ben bu otoparkı çok sevdim. Çok da işe yarıyor yani. Ben beğeniyorum. Bu arada e, Ahmet'le video çekmemizi istiyorsanız söyleyin. E, yorumlara yazın ve abone olun, like atın. Atmasanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaçıncı katındayız şu an? Dördüncü katındayız. Beşinci kata geldik. Arkadaşlar burası çok güzel. Ve arkadaşlar buranın en güzel yerini göstereceğim. Mesela arabanız yoksa otoparka çıkmak istiyorsanız buradan inip çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok mantıklı olmuş. Şimdi arkadaşlar ben aşağı inip geliyorum. Arkadaşlar indik ve şu an diğer gideceğimiz yere gidelim. Şuradan arabamızı hemen tamir edelim. Ve gideceğimiz yer buraydı arkadaşlar. Hemen şöyle duralım. Arabamızı kilitleyelim. Hemen şuradan girelim. Arkadaşlar buraya böyle giriyorum. Ama tek bu kadar girebiliyorum arkadaşlar. Burada asansörlü bir ev ve gerçekten acayip güzel. Burada asansörden girebiliyorsun arkadaşlar. Asansör çalışıyor mu bakalım. Bilmiyorum. Arkadaşlar buraya almak istiyorsanız bin coin vermeniz lazım. bin coin'iniz olmazsa vermeyin. Ve üst katı da bakalım arkadaşlar. Üst kata bir drone'la bakacağız. Şöyle. Böyle arkadaşlar asansör buraya çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir ev. Ben çok beğendim. Neyse arkadaşlar diğer gideceğimiz yere gidiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar gideceğimiz yere geldik. Arkadaşlar gerçekten bu ev çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Şöyle duralım.
Arabamızı kilitleyelim şuradan. Arkadaşlar birinci evimiz böyle gösterelim. Burası galiba ofis gibi bir yer. Ben de çok bilmiyorum da. Neyse buradan başlayalım. Buraya başladık. Burada oturma odasıyla televizyon var. Sonra burada oturma yerleri var. Ve burada bir tane boş yer var. Arkadaşlar şurada da boş yer var. Çünkü ben biliyorum. Bu evi gezmişliğim de var. Burada mutfak var arkadaşlar. Mutfakta dolabına kadar her şey var. Burada da çıkış yeri var. Buradan çıkabiliyorsun. Orada daha deminki yer de boş arkadaşlar. Orada bir sağdan sağda bir yer var ya, orası da boş. Burası da arkadaşlar. Burası neymiş? Dur arkadaşlar. Biz ilk önce buraya tanıtalım. Burası arkadaşlar yatak odası. Bence çok güzel arkadaşlar. Burası da boş adam. Burası koltuk oturma yeri. Burada bir sürü oturma yeri var galiba arkadaşlar. Şimdi buradan da balkona gidelim. Burada balkon var. Çok güzel manzarası var. Hatta balkonda otururken arabanı görebiliyorsun yani çalmasın diye. Burada da yatak odası var. Bir dakika giremedim arkadaşlar. Hemen gireceğim şimdi. Burada da yatak odası var. Sonra giyinme odasının giyinme odası burada. Banyo da burada, yani büyük, çok güzel. Şimdi terasa gidelim. Teras da çok güzel. Evet arkadaşlar bu, bu da burada. Otururken yine arabanı izleyebilirsin burada. Şöyle. Neyse arkadaşlar ben bir de bir daha gideceğimiz yere gidiyorum. Evet arkadaşlar diğer gideceğimiz yer burasıydı. Ve ben şehir birde ilk defa bu havaalanını görüyorum. Ama bence güzel. Bazı siz gördüyseniz de yani ben ilk defa görüyorum ve çok güzel. Ve şimdi bir yer daha var. Oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar gideceğimiz yer yani burası bir Luna Park gibi. Luna Park ve gerçekten çok güzel. Yani oyuna daha yeni geldi burası da. İsterseniz yavaştan bakalım.
Burada dönme dolap var. Sonra galiba bu kadar. Ve burada yukarı gibi bir yer varmış. Buraya. Aa, ben daha buraya yeni gideceğim galiba. Buradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız olsun. Ama yüz abone ya da like bekliyorum. Ve görüşürüz.